Bayağı güzel olmuş. Bugün size beş malzemeden Buffalo Wings yapacağım. bir kilo tavuk, biraz yağ, biraz karabiber, biraz tuz. Tavuklarımızı güzelce bir karıştırıyoruz. Daha kolay olsun diye üstüne fırında yapacağım. Tavuklarımızı ızgara demirimizin üzerine koyuyoruz. yüz seksen derece otuz dakika fanlı fırında pişiriyoruz. Tavuklarımız fırına girmeye hazır. Herhangi bir acı sosu alıyoruz ve kabımıza döküyoruz. Arkasından öbür tarafta biraz tereyağı hafif eritiyoruz ve sosumuza döküyoruz. Tereyağımızı ve acı sosumuzu karıştırdık artık. İçine birazcık esmer şeker. Tavuklar ve soslarımızı güzelce karıştırıyoruz. Tavuğumuzu güzelce karıştırdıktan sonra tabaklara almaya hazırız. Tabii bu güzel sosu heba etmek istemeyiz. Güzel sosumuzu üzerine döküyoruz. Yanına birer kaşık ranch sos. Afiyet olsun. Bayağı güzel olmuş.